Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekrar bugün sizlerle beraber yapıyorum. Bugün sizlerle beraber Evet merhabalar efendim, merhabalar merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? League of Legends'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz. Valla al, hızımı aldım, çıtır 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 gidiyorum, gayet de güzel oluyor. Ee, bugün yine bir e, RURF videosu yapıyoruz. Bugün RURF'ta ne oynuyoruz? Hemen sizlere göstereyim efendim. Şöyle ekranımı verdim. Hemen LoL ekranımda gelsin. Sizlerle beraber oyunumuza geçelim. Tam oyun başlarken açtım. Bugün sizlerle Blitzcrank oynuyoruz. Hem de yeni çıkan Blitzcrank kostümümüzle beraber Erdem Mızrağı Blitzcrank olarak oynuyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Bakalım ne şeyler başarabileceğiz. Karşıda Tryndamere, Xayah, Shaco falan var. Zed var. Sıkıntılı çarlar. Şerbetli dede var karşıda. Sinirli dayı var. Kutsal Captain var. Üf. İsimlere bak, yakıyor yine ya. Şimdi bizde Teemo ve Veigar olduğu için karşı takımdaki Tryndamere, Zed, Shaco'ya bir şey diyemiyorum. Veigar ve Teemo var yani bizde de. Ee, şimdi Veigar Q'sun şey E'sini güzel atmalı. Bakıyorum Zed çıkabiliyor sadece Veigar E'sinin içinden. Evet, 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 evet. Biz tank mı gitsek, A P mi gitsek? Ee, bakıyorum tank takıma A P'ler var zaten diyerekten ben tank gidiyorum. Hoşça kalın, görüşürüz. Hem de benim Yasuo öyle bir sinerjim var arkadaşlar. Bilenler bilir, bilmeyenler için söyleyeyim. Benim Q'm havaya kaldırma efektidir. Aynı zamanda E'm de havaya kaldırma efektidir. Yani Yasuo'ya bol bol ulti attırabilirim. Gel buraya. Selam. Görüşürüz. Oo, Q'm ne güzelmiş lan, öyle matkap atar gibi atıyor. <laughs> O sıçrattı, öbürünü çektik yanlışlıkla. Gel lan buraya. <laughs> Base'lerini de bozdum, güzel. Ne yapıyorsunuz lan siz? Vurmuşlar birbirlerine, yalan, dans etmiyorlar.
Ya full A P mi gitsek? Şimdi bak. A P gidelim ya. A P gidecek ürünü girdik. A P gidecek ürünü girdik. Şimdi şöyle e, W açıp Tryndamere'i E ile havaya kaldıracağım. O kendi E'siyle kaçmaya çalışacak. Ondan sonra Q ile çekeceğim. Aa nasıl değmedi lan? Çok emindim değeceğine. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, yok ben büyücü gideceğim ya. Büyücü gel. Ya da bunu alıp iyice mi şey yapsak? Alternatörü iptal etsem ben. Alaz cevher artı bundan. Bekliyorum şey bitsin diye. Eksiye girmeyelim. Aynen aynen bu buzlu muhabbet güzel. Burayı gördüğümüzde artık biliyorlar. Bir daha gelmezler artık. Graves ölmedi değil mi? Aynen Graves iki sıfır sıfır. Çok iyi. Bu modda zaten Graves güçlü. Ah be Graves, ah be Graves. Vur lan vur lan vur lan, kesersin onu sen. Çekemedi var ya, o bir vuruşunu çekebilse onu da keserdi. Unlucky diyelim, unlucky diyelim. Şundan aldım. Eksi yüz altmış beş. Yani yüz elli gold'umuz daha olduğunu düşünelim. üç yüz küsür gold'umuz var. Sıkıntı yok. Graves aradan bir kill daha çıkardı. Xayah'nın iki iki olması problem ama sihirli yıldız girmek kötü bir fikirmiş. Onu görmüş olduk. Burayı görmüyorlar buraya totem bıraktıklarına göre.
Benim bu arada Xayah'ı çekmem lazım aslında. Ya çok piksel var ya, bir piksel ucundan kaçtı. Unlucky diyelim buna. Buna unlucky diyelim. Ha, Rakan Rakan bak şu an Rakan. Ya hocam sal da ben de alayım ya. Ben ben ekmek mi yiyeceğim? Bütün minyonları öldürüyorsun. Ha, bir dakika, yedinci seviyeymiş. Öldür hocam, özür dilerim. Aa uçuyorum lan, ne güzel. W açınca uçmaya başlıyormuş benim çar. Fonksiyonel oynamayı düşünüyorum. Hep bu okey. Onun dışında Rylai'yi herhalde ya, değil mi? Kaçamasınlar elimizden. Hı, ejder alıyorlar galiba. Görüşürüz oğlum. Bu arada Tryndamere ulti açtığında önce ona kitle kontrol uyguluyorum. Sonra birazcık bekleyip tutuşturu bırakıyorum hemen ki ölüyor yani. Ultiden çıktığında yanma hasarına ölüyor. Tutuştur olduğu için ultiden çıktığında kendi çok fazla can yenileyemiyor. Ve dediğim gibi tutuştur hasarına ölüyor. Gayet de iyiyiz. Aradan bir tane de kill çıkardık kendimize. Şu an beni bu çalıda olduğumu düşünüyorlardır. Tüh lan, tüh lan. Oğlum ne kadar ucu ucuna kaçıyor ya. Skill'ler.
Burayı bir daha yemezler ama. Hadi ben base atayım ya. Tank ayakkabısı alacağım. Fonksiyonel oynuyoruz. Yok gelmez. Gelse direkt susturur kaçardım. Tank ayakkabısı alalım. Can alalım. Hop bir tane şundan. Para yetiyor mu? Yükseltsem beş, yetmiş beş yetiyor. Aldım bir tane de bundan. Hadi görüş. Viii, geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Nasıl olsa hemen dönecek ultim. Aralarına girip bu ulti attım. Azıcık hasar yedim. Bir şey olmaz. Tryndamere bile yaşamıyor çekince ben.
Kadar.
O yüzden gayet güçlüyüm şu an. Öyle güçlü olduğumuzu düşünüyorum Graves'le beraber.
Takımından biri katledildi. Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Ya dodge'layacak diye kenarına atıyorum. Dodge'lamıyor. O yüzden boşa gidiyor attığım skill. Sinir bozucu.
Bir rakip kat
Yemiyorlar tabi artık hareket hızları yüksek olduğu için ikisi de ayakkabı çıkmış.
seriye bağladı. Seriye bağladı.
Ay! Ay ay ay! O o o o roketel, aman hocam neler diyorsun?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
dört bin altınım var diyor. Gittiğinde bütün eşya alacak.
Rakip seriye bağladı.
Hı, ejderi alalım diyor. Olur.
Tamamen
<laughs> Çok zorlandı ya.
buraya.
Ne yaptın oğlum Aatrox'u?
Kulen yerle bir oldu.
Yedi galiba Aatrox'u.
Durdurulamıyor.
Ghost'unu da açtı kaçmak için. Bu nasıl nece bir korkmaktır yiğidim. Nasıl bak üst tarafa yatık oynuyor. Selamünaleyküm. Ne haber?
Bir rakip katledildi. Takımından biri
Nasıl gidiyor hayatın? Gidemezsin.
bir sihirdar
Biz sana izin verdik mi?
ezip geçildi.
Görüşürüz.
Bir rakip katledildi.
Biz sana izin verdik mi? Gidebilirsin dedik mi de gidebileceğine inanıyorsun sen Tryndamere? Hayırdır? Ben şey alalım. Hani böyle A P gibi ama bir yandan da farklı. Geliyorum.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Kendini aştı.
Lan minyona çarptı attığımız skill. Pü.
Bir rakip katledildi.
Ben hep buzu atmayı unutuyorum. Çaktırmayın.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Benim Q da projectile sayılıyor ya, yavaş yavaş gidiyor. Azıcık daha hızlı gidiyorsa ben şey yapardım, atar yakalardım orada onu. Selam.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Burada öldüm zaten, oradan çıkamam. Zed çok tahmin edilemiyor benim gözümde ya. Sağ sol sağ sol göremediğim yere de atladı bir kere de.
Destan yazdı.
Ben yine hep buz basmayı unuttum bu arada, çaktırmayın.
Ben bunu aldım basarım hani çektim şekilde kontrol uygularım kaçamaz falan filan diye de basmayı unuttunca <laughs> pek anlamı olmuyor. Veigar. Oha Veigar yedi. Bravo oğlum.
Takımından biri katledildi.
Ya öyle Beyblade gibi kaçmasın aramızdan ya. Aa sonsuz W. W'nun etkisi bitip de yavaşlatmaya girmeden tekrar hızlandırabiliyorum kendimi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
E bu hile.
Destan yazdı.
Nereye gitti lan o ya? Yolunu kapatırım dedim de direkt aşağı kaçtı herhalde. Ben geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Ne? Ben dolaşıyordum, oyun bitti.
Bir kuleyi yerle bir etti. Katliam.
Geliyorum. Lan oğlum. Vurmak için vurma sadece şuna işte ya. Bak öyle vurmamış olsa görürdük Aatrox'un geldiğini. Bilerek aldım bu arada. Onun canı zaten fulldü. Benim canım yenilensin diye aldım. Tryndamere şey mi yapıyor? Baron mu yapıyor?
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Bu sefer sıçrattım ama havaya.
Katledildi.
Ay Allah'ım. Aha bir başka challenger. Ayrı ittirme yapmaya çalışıyor.
Destan yazdı.
Kontrol totemi alacak yerimiz yokmuş. Hani böyle A P'si de güçlü ama bir yandan da tank böyle hani. Plot twist'li bir Blitzcrank yaptık.
Destan yazdı. İkide iki. Seriye bağlı.
Lan oğlum tam çalacağım demiştim ya. Çalamadım.
Katliam.
Vurma diyorlar.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Vurmayayım. Tamam. <laughs> Seni bilmem de mantarlar kalp.
Buraya kadar.
Bu yukarıdan düşen şey neymiş? Hmm, üç yüz on iki fiziksel hasar şeyden, e, geliyormuş. Full A D Blitz yapmadık mı? Düz vuruşlarıyla böyle döven. Benim savaşa girmeme gerek kalmıyor ki. Ha, kili bende kaldı.
Destan yazdı.
Selam. Karım yapacağım lan seni. <laughs> Bu arada skin gayet güzel ha.
Takımın
Ben baya beğendim Erdem Mızrağı Blitzcrank'i.
takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aga be, yana yana öldü. Yana yana ben yandım diye. E bitirmeye mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Çok canım gitti. Lan yanlış yere koydum. Şuraya. Lan! Artık benim nüfusuma geçirteceğim seni. <laughs> Anlıyorum abi. We are the... Sizin topunuza binebiliyor muyum ben? Gelin lan dışarı. Çıkın lan dışarı. <laughs> Gel lan buraya Zed. <laughs> Abi. Ben bayağı bir bomboş dolaştım da. Şu son anlar eğlenceli. <laughs> İçeri saklanıyorlar, tutup gel lan buraya <laughs> diyecek ya. Abi mükemmeldi ya. Çok eğlendim. <laughs> Arkadaşlar. Normalde böyle oynanmıyor diye biliyorum. Bu arada herkes güzel oynadı. Kime verelim? Al Yasuo'ya verelim hadi. <coughs> Ee, arkadaşlar normalde bildiğiniz üzere bu tarz değil de daha çok böyle Luden'li Muden'li böyle full A P dizilimine gidiliyor Blitzcrank'te. Ama zaten hani Teemo ve Veigar var takımda, A P hasar vermek benim neyime diye düşünerekten böyle değişik bir şeyler yapayım dedim. Acayip eğlenceli oldu. Çok hoşuma gitti. Umarım izlerken siz de beğenirsiniz. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz efendim. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız ve bay bayınız.